Geldim efendim. İşte buradayım.
Alaaddin, sonunda geldin. Meraktan patlayacaktım neredeyse. Ne oldu Alaaddin, bulabildin mi zenginin yerine?
Tabii ki de buldum zenginin yerini.
Bana çok güçlü bir silah ver. O kadar güçlü olsun ki zengine bir kere sıkınca zengin ölsün. O kadar güçlü olsun.
Emredersiniz efendim. Evet. Dileğinizi gerçekleştirdim.
Alaaddin, bu silah gerçekten çok güzel. Şuna baksana. Şimdi bizi zenginin yanına ışınla. Onun işini bitireceğim.
Zenginin yanına ışınlanıyoruz. Evet efendim. İşte burası. Zengin ve Aref şu karşımızdaki apartmanda dördüncü katta kalıyorlar efendim.
Sen şimdi gidebilirsin. Ben bu işi kendi başıma hallederim. Evet zengin. Gel bakayım buraya. Dördüncü kattalarmış. Şuradan dördüncü kata çıkayım da şunların işini bitireyim. Sarp, bir şey buldun mu koçum? Hayır Yusuf müdürüm. Henüz bir şey bulamadım. Tamam Sarp, aramaya devam et. Tüm odalara tek tek bak. O zengin bugün bulunacak. Emredersiniz Yusuf müdürüm. Hı. Buradalar. Hemen Sarp'a sesleneyim. Sarp, beni duyuyor musun? Evet Yusuf müdürüm, sizi duyuyorum. Sarp, çabuk yanıma gel. Zengin ve Aref burada. He? Aşağıda birileri var. Yusuf müdürüm. Şşş, Sarp sessiz ol. Tamam Yusuf müdürüm. Aşağıdan sesler geldi. Bu fakir olabilir. Zengini öldürmek için buralara kadar gelmiş olabilir. Tamam Sarp. Eğer ki o fakirse git ve fakiri tut. Buraya gelmesin. Ben zengin ve Aref'i tutuklayacağım. Emredersiniz Yusuf müdürüm.
Aref, bunu başaracağımızı biliyordum. Fakiri öldüreceğimizi biliyordum Aref.
Evet efendim. Çok güzel bir iş çıkarttık. Evet zengin. İçeride Aref'le konuşuyor. Şimdi içeri gireceğim ve ikisini de tutuklayacağım. Şu kapıyı kırayım. Zengin ve Aref, fakire silahlı saldırı düzenleme suçundan tutuklusunuz. Hiçbir yere kaçamazsınız. Teslim olun. Ellerinizi kaldırın. Elleri göreyim. Aferin. Tamam. Şimdi burada kalın. Aref, sakın ışınlanmaya falan kalkma. Bak, öldürürüm. Yemin ederim öldürürüm seni. Tamam komiser bey. Söz veriyorum, ışınlanmayacağım. Tamam. Sarp.
Sarp, beni duyuyor musun Sarp? Evet başkomiserim, sizi duyuyorum. Sarp, fakiri tut. Zengini ve Aref'i yakaladım. Şimdi buradan çıkartacağım. Fakir zengine bir şey yapmaya kalkmasın. Emredersiniz Yusuf müdürüm. Tamam. Zengin, Aref, takip edin beni. Gidiyoruz. Fakir, komiserimizi duydun. Zengine bir şey yapmayacaksın. O yüzden elindeki silahı ver bana. Çabuk. Ulan zengin, yine kurtuldun elimden. Tamam komiser bey. Zenginin cezasını kanunlar versin. Buyurun silah. Aferin fakir. Doğru olanı yapıyorsun. Her zaman kanuna ve yasalara uy fakir. Böylece hiçbir zaman suçlu sen olmazsın. Tamam. Şimdi zengin buradan geçecek. Gel istersen gidişini izle. Tamam komiser bey. Onun mahkemeye gidişini gülerek izleyeceğim. Beni bu yoldan döndürdüğünüz için size teşekkür ederim komiser bey. Az daha zengini öldürüp katil olacaktım. Ve belki de hayatımın sonuna kadar hapiste kalacaktım. Beni bu yoldan döndürdüğünüz için teşekkür ederim. Önemli değil fakir. Ben vazifemi yaptım. Şimdi zengin buradan geçerken onu gülerek izleyeceğim. Gelin buraya zengin ve Aref. Gelin. İnin aşağı. Gel. Gelin buraya. <laughs> Hapishanede görüşürüz. Aref ve zengin.
Ulan fakir, kafana sıktım yine mi ölmedin lan?
Gül bakalım gül. Bakalım nereye kadar gülebileceksin. Göstereceğim ben sana fakir. Göstereceğim. Hadi be yürü. Anca gidersin taş arabası. <laughs>
Göstereceğim ben sana fakir.
Ee, zengin, Aref, hadi yürüyün. Mahkeme sizi bekliyor. Ardından da hakimin verdiği kararla artık idam mı edilirsiniz yoksa ömür boyu hapse mi girersiniz orasını bilmem. Hadi takip edin beni. Gelin buraya. Gel buraya gel. Yürü gel buraya. Düşün önüme. Evet fakir. Şimdi onlar cezasını çekmeye gidiyor. Sense zengini öldürmeyip doğru olanı yaptın. Aferin koçum benim. Eğer ki zengini öldürseydin belki sen de hapishaneye gidebilirdin şu anda. En doğrusunu sen yaptın. Kanuna ve yasalara uyarak en doğrusunu sen yaptın fakir. Seni tebrik ediyorum. Sağ olun komiser bey. Bundan sonra hep yasalara ve kanunlara uyacağım. Çok iyi bir insan olacağım. Aferin fakir. Seninle gurur duyuyorum. Sen çok güzel bir insansın. Neyse, şimdi özgürsün. Git evine ve dinlen. Bugün çok yoruldun. Tamam komiser bey. Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim fakir. Hadi görüşürüz. Görüşürüz komiser bey. Fakir gerçekten çok iyi biri ya. Neyse, ben de şu zengin mahkemesine gideyim de bakalım ne ceza alacaklar.
Evet. Çekirge bir zıplar, iki zıplar, üçüncüde de yakalanır. Zengin, sen de yakalandın artık. Ne? Telefonum çalıyor. Dur şu pantolonun cebinden telefonu çıkartayım. Evet. Alo, buyurun ben fakir.
Alo Fakir Bey.
Buyurun benim.
Fakir Bey, size çok güzel bir haberim var. Ben veteriner Kerem. Hatırladığınız gibi ineğinizi bir kaza sonucu ameliyata almıştık. İşte ineğinizin ameliyatı bitti ve şu anda durumu gerçekten çok iyi. Gelip ineğinizi buradan alabilirsiniz. Eski sağlığına kavuştu.
Ne? Gerçekten mi? Tamam Kerem Bey. Hemen geliyorum. Hemen. Oley yaşasın. Kadim dostum. Kadim dostum iyileşti sonunda. Oley. <laughs> Bugün daha güzel ne olabilir ki ya? Zengin tutuklandı. Kadim dostum iyileşti. Yaşasın yaşasın. Hemen gideyim kadim dostumu almaya. <laughs> Evet. Sonunda veterinere geldim. Kadim dostum burada. <laughs> Merhaba doktor bey. Ben fakir.
Merhaba Fakir Bey, ben de sizi bekliyordum. Kadim dostunuzu ameliyat ettim. Ameliyat gerçekten çok başarılı geçti ve kadim dostunuz bir hafta yoğun bakımda kaldıktan sonra kendine geldi. Artık kadim dostunuzu buradan alabilirsiniz Fakir Bey.
Çok teşekkür ederim doktor bey. Size nasıl teşekkür etsem bilmiyorum. Kadim dostumu kurtardığınız için çok teşekkür ederim.
Önemli değil Fakir Bey, ben görevimi yaptım. Kadim dostunuzu alabilirsiniz.
Sağ olun doktor bey. Gel kadim dostum. <laughs> Seni çok özledim. Gel. Evimize gidiyoruz artık. Gel kadim dostum gel. Sen de beni özledin mi? Nasıl da özlemiş beni. Gel kadim dostum. Artık evimize gidiyoruz. Kimse bizi ayıramayacak. Haydi gel. Efendim, şimdi ne yapacağız?
Bilmiyorum Aref. Hiçbir fikrim yok. Sanırım kanunlara ve yasalara boyun eğeceğiz. Lütfen sessiz olun. Mahkeme başlıyor. Tamam hakim bey, özür dilerim. Bir daha ses çıkartmam. Zengin, fakiri öldürecek miydin? Hakim bey, aslında fakiri öldürmek istemedim. Bir anda elim tetiğe gitti. Dalgınlık işte yani. Sıkı verdim aslında. Öldürme gibi bir amacım yoktu. Öldürme gibi bir amacın yoksa neden yanında silah gezdiriyorsun? Hakim bey, silah gezdirme sebebim dışarıda düşmanlarım var. Yani düşmanlarım bana bir şey yapar diye silah gezdiriyorum yanımda. Yoksa fakiri öldürmek için değil yani. Zaten fakir de ölmedi ki. Fakir ölmemiş olabilir. Konumuz bu değil.
Konumuz senin fakiri öldürmek istemen ve sana yardım eden Aref. Fakire sıkacağını biliyor muydun?
Hayır hakim bey. Fakire sıkacağını bilmiyordum.
Yalan söyleme. Fakire sıkmadan önce sana söyledim ya Aref. Neden yalan söylüyorsun? Doğru söyle. Hakim Bey yalan söylüyor. Fakire sıkacağımı Aref de biliyordu. Yalan söylüyor. Sessiz olun. İzin almadan konuşmayın. Hakkınızda son kararı açıklamadan önce söylemek istediğiniz bir şey var mı? Yok hakim bey.
Yok hakim bey.
Tamam. Karar. Yaz evladım. Davalı Zengin ve Aref ifadelerinde anlattığı üzere haksız bulunduğu ve anayasanın on ikinci maddesinin ellinci fıkrası uyarınca zengine ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası, Aref'e ise bir suçluya yardım etmekten ve siciline işlemiş diğer suçlardan dolayı idam cezasıyla yargılanmasına karar verilmiştir.
Arkadaşlar, zenginle beraber çok güzel bir şarkı yaptık. O şarkıyı izlemek için şuraya tıklayabilirsiniz. Hadi tıklayın. Ne bekliyorsunuz, tıklasanıza. Çok güzel oldu şarkı. Tıklamayacak mısınız yoksa? Lütfen tıklayın, lütfen lütfen, bana ne?